Merhaba, ben Yusuf. Bu videoda CNC teknolojisi ve CNC tezgahlardaki eksenler üzerine biraz konuşacağız. CNC dediğimiz şey aslında bir teknoloji. Computer Numerical Control bunun açılımı. Mantık olarak aslında şu, yani CNC işleme merkezi ile manuel CNC'nin aslında kinematiği aynı. Yani eksenleri falan aynı. Tek fark bir önceki videoda gösterdiğimiz G kodlarını yorumlayıp bunları servolara aktaran bir işletim sisteminin olması. Bunlar genelde Fanuc, Heidenhain, Mitsubishi ve Siemens gibi markalar oluyor. Bunlar ne yapıyor? İlk önce CNC'nin bir parçalarının üzerinden geçelim. CNC'de şu görünen kısım, bakın şu tabla. Bu vidalı millerle servolara bağlı. Servoların sürücüleri var. Nasıl çalışıyor peki? Şimdi bu şeylere görelim. Servo bu. Şu ucundan şuradaki vidalı mile bağlı uç kısımlarından ve vidalı miller de şuradaki kısımlardan şu tablaya bağlı. Siz G kodlarını şuradaki işletim sistemine verdiğinizde şurada görürsünüz ekranda. Bu sürücülere komut veriyor şu beyin ve servoyu belli bir adımda çalıştırıyor. Tabii ki bu adımı işte milimetreye dönüşümü falan bunlar ayrı meseleler. Döndürüyor ve verdiğimiz şu G kodlarına göre şu tablonun üzerindeki tabloyu hareket ettiriyor. Tabi bu arada spindle da aşağı yukarı, Z ekseninde aşağı yukarı hareket ederek parçayı kesiyor. CNC basitçe bu demek. İnternette bununla ilgili çok detaylı bilgiler var. Oradan araştırabilirsiniz. Peki eksenler nasıl oluyor? Onlara bir bakalım. Bu bildiğiniz işte dikey işleme merkezi, Vertical Machining Center denen tezgah. Bunun eksenlerine bakalım.
Bakın şu X ekseni, bu Y ekseni, bu da Z ekseni. İşte deminden bahsettiğimiz servonun senkronize birbiriyle simultane hareketleriyle parça işleniyor. Tabi bu eksenler her zaman üçü birden senkronize hareket etmiyor. 2,5 eksen dediğimiz operasyonlarda, yani bu solid profile dediğimiz bir önceki videodaki operasyonda sadece X ve Y, Z ekseni belli bir mesafede durup X ve Y hareket ediyor. Eğer üzerinde bir form olsaydı o zaman 3 eksen senkronize hareket etmesi gerekecekti. 3 eksen tezgahımız böyle. 3 tane ekseni var zaten. Diğer tezgahlara bakalım. Bu 4 eksen tezgah dediğimizde bu eksen oluyor. Bu yatay 4 eksen. Dikeyini de birazdan göreceğiz. Burada şu gördüğünüz bir tane daha eksen eklenmiş. Bakın şurada bir de A ekseni var. Şimdi A nasıl A deniyor? Neden A'da mesela BC değil? Eğer X ekseninin etrafında dönüyorsa buna A ekseni deniyor. Bu sonsuz böyle çalışabiliyor arkadaşlar. Şuna divizör deniyor. İngilizcesi rotary table. Bu pozisyonlama da hareket edebiliyor. Pozisyonlayarak. Yani siz şöyle düşünün. Bir tane silindirin üzerinde çapında delikler var. Bunu böyle döndürerek, pozisyonlayarak delebilirsiniz. Ama eğer silindirin üzerine bir helis çizecekseniz o zaman bunun bu şekilde simultane hareket etmesi gerekiyor. Hatta sadece bunun değil, X, Y, Z'nin de hareket etmesi gerekiyor. Bunları bir sonraki videoda parçalar üzerinden göstereceğim. Şu anda sadece tezgahların eksenlerine bakıyoruz. Bu da 4 eksen tezgah. Bu da yatay işleme merkezi arkadaşlar. Yine bakın 4 eksen. Şöyle göstereyim. Yine X, Y, Z var. Bakın bu A değil B olarak adlandırılmış. Şu şöyle B olarak adlandırılmış. Çünkü bu Y ekseni etrafında dönüyor arkadaşlar.
X şöyle, Y böyle, Z böyle, B de böyle. Pardon, B de böyle. Şimdi bunlar arkadaşlar genelde simultane çalışmıyor. Bunu yatay işlem merkezi deniyor. Eğer içinde bir W ekseni var. Şuradaki spindle'da böyle uzayabiliyor. Onlara Bohrwerk diyorlar. Bunlar nadir simultane çalışır. İşte eğer büyük böyle bir helisel dişli devasa böyle bir şey işliyorsanız o dişlerin içini işlemek için simultane hareket edebilir. Onun dışında genelde büyük parçaları pozisyonlamayla işler. Ya da İngilizcesi tombstone oluyor. Yani üzerine fiksür, büyük bir fiksür düşün. Onun üzerine parçalar takılıyor ve o şekilde işleniyor. Bunlar genelde öyle kullanılıyor. Böyle tekil parça böyle ağır sanayide kullanılıyor tekil parça için, işlemek için. Diğer tezgahlara bakalım. En bilinen 5 eksen tezgah mantığı bu. Buna salıncak tipi deniyor arkadaşlar. Bakın şunlar yine X, Y, Z göstereyim. X. Bu 3 eksenden farklı olarak arkadaşlar bu tabloda böyle bir X, Y, Z hareketi yok. Üste bakın bu hareketler. X, Y, Z. Şunlar önemli. Bakın A, X etrafında dönen A, buna tilt ekseni diyorlar arkadaşlar. Şu da C, döner eksen, rotary axis deniyor. Şuna da tilt axis deniyor İngilizce'de. Bu sayede ne yapıyorsunuz? Parçanın her yerine ulaşabiliyorsunuz. Diğer tezgah tiplerini göstereyim. Birkaç tane daha 5 eksen tip var bu şekilde. Model 4'te bir şey yokmuş. Bir de şu var arkadaşlar. Bakın bunda da şöyle gösterelim. Yine X, Y, Z burada. X, Y, Z, B. Bakın B bu şekilde ve C eksen. Bu da yine çok kullanılan tezgah kinematiklerinden biri. Yine bunda büyük parçalar işleniyor bu şekilde.
Yine bu da arkadaşlar kullanılan kinematiklerden biri. Yine bu da bu trim parçalarında kullanılırken gördüm ben bunu. Ya da yine büyük kalıplarda kullanılıyor. Açılar ikisi de şu kafada arkadaşlar. Bakın şurada A var. X etrafında dönen. Şu da C, Z etrafında dönen. Bir tane daha tezgah çeşidi vardı. Onu unutmuşum. Bulabilirsem göstereyim arkadaşlar. Bu değil. Table offset diyelim. Bu da değildi de. Neyse, o tezgahı bulamadım arkadaşlar. Başka bir parçada gösterebilirim. Tezgah çeşitleri böyle. 5 eksen, 3 eksen mantığı, 4 eksen mantığı bu şekilde arkadaşlar. Piyasada böyle bir kafa karışıklığı var. Yani 5 eksen nedir, 4 eksen nedir gibi bunu bu videoda açıklamaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.